Arkadaşlar ben az önce bir düğmeye bastım, videoyu kapattım yanlışlıkla, yanlışlıkla düğmeyi basınca video kapandı. Ama tekrardan merhaba. Ben şimdi size buraya çamaşırların bitmiş halini gösteriyorum. Böyle hepsi serilmiş. Burada da yorgan, yani kardeşimin Azat'ın yorganı var. Şurada da bir hafta önce dediğim gibi yıkanmış ceketler ve bunlar da yıkanıp kurulmuş tertemiz olan kıyafetler. Şimdi arkadaşlar bunları ben bir saniye arkadaşlar. Ben şunu şöyle alacağım. Sonra da telefonu elime almak zorundayım. Bir saniye, beni birazcık şey gibi görünüyor, görüyor olabilirsiniz. Evet, burayı kapatacağım. Allah, bir saniye. Kamerayı doğru düz tutamıyorum ki telefon yüzünden. Evet. Geldim arkadaşlar. Şunu iki dakika fişini çıkartayım. Şimdi sizi şöyle şuraya koyayım ki siz beni çok daha iyi görün. Evet, buradayım. Şimdi gidiyoruz. Bir saniye. Şu an lambasını açayım. Evet, açtım. Evet arkadaşlar. Odaya geldik. İndirdim. Ve şimdi devam ediyoruz. Bakalım acaba mutfakta yıkanması gereken bulaşıklar var mı? Oh evet arkadaşlar, bunun olması lazım. Arkadaşlar bunları da yapalım. Ama önce şu kir pasların hepsini indir, kaldırayım şuradan. Yıkanacak olanların hepsini ayırayım. Çünkü onları maalesef lavaboda yıkayacağım. Çünkü bizim bir saniye. Çünkü bizim borumuz bozuldu. Yani musluğun borusu bozuldu. Sizi o yüzden lavaboda yıkayacağım ben bunların hepsini. Zaten bir haftadır lavaboda yıkıyoruz. Bizim için pek de yani fark edilmiş, fark edilmiş bir şey yok yani. Çok da en, enteresan bir şey yok. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki önce çöpleri kaldıralım ki önce çöpler aradan çıksın. Burada arkadaş, bu arada arkadaşlar ben kendime bugün bir sufle pankek yaptım. Aşırı güzel oldu. Gerçekten bayıldım. Eğer siz tarifini istiyorsanız aşağı size linkini bırakıyorum. Bırakabilirim. Ama siz isterseniz tarifini söyleyebilirim. Evet. Ben size sufle pankekin tarifini söylüyorum. Yapmak isteyen arkadaşlar için. Önce bir kaşık süt, iki yumurta, sonra bir kaşık un, yarım kaşık toz şekeri, bir paket vanilya, bir bu yarım kaşık da kabartma tozu, sonra bir kaşık da bir saniye, evet bu kadar. Ve pişirmek için de sıvı yağ.
İşte bu da sizin, size verdiğim tarif. Ama size gene de ben aşağı gene de size linkini bırakacağım. Tabii unuttuğum bazı şeyler olduysa aşağı aşağıda bakabilirsiniz. Neyse. Önce şimdiki burada bulaşıkların hepsini alıyoruz, yıkıyorum. Şöyle bir saniye. Kutusu birazcık şeyde geride. Evet. Şimdi bunların hepsini alıyoruz. Lavaboya götürüyoruz. Orada güzelce lavabonun önünde güzelce yıkayacağız. Kurulayacağız. Yerlerine koyacağız. Evet arkadaşlar bir saniye. Bu ne böyle ya? Aa. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar neyse böyle karanlık karanlık arada karanlık karanlık şeyler geliyor. Ama neyse arkadaşlar. Şimdi ben karar ben vazgeçtim. Önce çamaşırı halledeceğim. Sonra da burayı halledeceğim. Evet. Size şöyle bir saniye arkadaşlar. Şimdi banyoya geçiyorum. Şu anda banyodayım. Buranın şey dolabını da söktük çünkü o kırılmıştı daha doğrusu. Evet arkadaşlar, ben size şimdi buradan nereye koyacağım gerçekten kara kara düşünüyorum. on yedi, on yedi şarj var. Ee, ah, buldum arkadaşlar. Ben size mecburen şöyle şuraya koymak babındayım. Mecburen. Şunu da bir saniye, Allah bir saniye arkadaşlar. Şunun şarjını buraya koysam nasıl olur diye kara kara düşünüyorum. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Ben acaba sizi şöyle mi koysam diye düşünüyorum. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye, ben şarjını buradan çıkartayım. Ve bu benim şarjım. Evet. Hmm. Size şöyle mi koysam ya da şöyle mi? Yok, burada da şey var. Hmm. Şöyle koysam size nasıl olur acaba? Merak ediyorum, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, şunları çeksem, bunları size buraya koysam. Şöyle. Beni görüyor musunuz arkadaşlar? Merhaba. <laughs> Evet, görüyorsunuz. Ama ben sizi, sizi böyle sabitlemem için doğru dürüst bir yere koymam lazım. Evet arkadaşlar, buradayım. Şimdi şurada büyük bir çamaşır sepetimiz var. Bunların içindeki renkleri, siyahları, beyazları ayırıp önce hangisi hangi renkler daha çoksa onları önce atacağım makineye, onlar yıkanacak. Şunu da ayıralım şöyle. Renkli, bu siyah, bu da renkli, bu siyah, bu yok rengi, bu renkli, bu siyah, renkli, bu da Aa. <laughs> Arkadaşlar yetmiş sent buldum. Bunun arasında neyse. Bu da buraya geliyor. Bu da bu bu beyaz. Evet arkadaşlar. En çok olan rengi. Şimdi buradakilerin buradakilerini de alıp, yani şuradaki sütyeni alıp buraya atıyorum. Bunlar da makineye girecek ve makineyi çalıştıracağız. Evet. Şimdi sizi geri yerinize alıp bırakıyorum. Evet. Bunları şimdi alıp buraya atacağım. Çünkü bunlar ikinci olarak yıkanacaklar. Çorap sen de gel buraya. Evet. Sepet an itibariyle boş. Çünkü bütün çamaşırların hepsini ayırdık. Ah. Bunları da yeni görüyorum. Evet, bu da bunlarla yıkanacak. Sepet an itibariyle boş. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bu siyahları şimdi buraya attıktan sonra çalıştıracağım. Onları da gidip asacağım. Bunları da atacağım ama ben bunları yarın çalıştıracağım. Çünkü saat on ikiden sonra biz çamaşır makinesini çalıştırmak yasak burada. Şimdi bunları buraya atıyorum. Evet, açtım kapağını. Şimdi bunları buraya getirip tek tek atacağım içine. Kazak, bir tane kardeşimin kazık, havlu diyen. Evet. Şunları ben buraya koyayım hemen. Evet. Evet arkadaşlar. Çamaşırları makineye. Evet, şöyle. Şimdi kapağını kapatıyorum. Şimdi makineyi açacağım. Şuradan basıyorum düğmeye. Evet. Hygiene info. Tamam. Şimdi bunu şunu çevirdim. Şu ayarlamayı Dunkel Jeans. Evet. Bir, bir, bir saat elli dakika. Şimdi şuraya deterjanla un şey böyle koyacağım. Bu bunun adı tursil. Tursil koyacağım. İki, iki buçuk tursil koyuyorum. Şöyle. Evet, bunu koydum. Şimdi önce bunu koyacağım. Sonra bunu koyacağım. En sonda bunu. Bunu koyuyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, kapağı dolduruyorum. Kapağını doldurdum bunu. Evet. Şimdi bunun ağzını kapatıyoruz. Evet, kapağını kapattım. Şimdi sıra bu mor alanda. Bunun da ağzı çok sıkı bağlı. Bir saniye. Ee, açılacak mısın? Evet. Elime deterjan değdi. Şimdi bunun da kapağını dolduruyoruz. Bunda da bayağı az kalmış. Evet, burada da pembeyi doldurdum. Evet. Şimdi en son olarak da şu beyaz şişeli, şu beyaz şişeyi dökeceğim. Ay. Şunu dökeceğim arkadaşlar. Eğer kullanmak isteyen anneler, o anneler ve veliler olursa bunları, bunu anne bunu tavsiye ediyor. Evet. Siz şimdi annemi çok merak ediyorsunuz. Annemi, babamı yani nasıl gözüküyorlar çok merak ediyorsunuz. Çok yakın bir zamanda onlarla birlikte de bir video çekeceğiz. Ama tabii babamın sürekli işte olduğu için hiç zamanı olmuyor. Annemin de ev işleri yaptığı için onda hiç zamanı olmuyor. Ama olsun arkadaşlar, bir gün onlarla birlikte de video çekeriz. Onları da artık tanırsınız. Yani bir sene oldu, onları hala tanıyamadınız ama hiç merak etmeyin arkadaşlar. Yakında onlarla da birlikte bir video gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi üç üç farklı deterjanımızı koyduk. Tursilimizi de koyduk. Şimdi burada start stop yazıyor ya, şöyle göstereyim size. Şimdi bunu bastığımız zaman çocuk kilidine geçiyor ve yıkanıyor. Bakın, evet. Şimdi burada başını yazıyor gördüğünüz gibi ve, ve buyurun. Evet, yıkanıyor. Evet arkadaşlar, bir saniye. Bunlar da, bunlar da atacağım ama bunlar en bunlar yarın sabah açacağım ben. Çünkü ben bunların şimdi sürmesi bir saat sürer. Ee, ben burayı niye açıyorum ki? Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte ah, mutfağa geçiyoruz. Mutfağı şimdi toplayacağız. Ee, burayı da lambanı açayım. <laughs> Evet. Bir saniye arkadaşlar. Ben şimdi evet. Önce bir saniye arkadaşlar, ben sizi lavaboya koyayım. Evet. Evet, ben burayı göstermek istemiyorum. Kapatayım ben burayı hemen. Şimdi bulaşıkları burada yıkayacağım. Şurada da yıkanmışları koyacağım. Ben size şimdi şöyle şuraya mı koysam yukarı gözüktü. Yani iyi gözüküyor. Evet. Bir saniye.
Evet. Burada da bulaşıkları yıkayacağım. Burada bulaşıkları yıkayıp buraya koyacağım. Ve yıkanacak olanları da şuraya koyacağım. Burada da, burada da şöyle annemin en çok kullandığı sabun var. Şöyle. Ve tavalar için bunları koyun, kullanıyorum. Power, Power Bref. Evet. Burada da ne, bunların hepsi neler için kullanılır da gözüküyor. Şimdi bunu şeye, e, ocağa, mikro, mikrodalga fırına ve grill'e kullanabiliyorsunuz. Evet. Bunu, bununla bunu kullanacağım. Bunların ikisini buraya koydum. Şurada da bir tane süngerim var. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi gidip bulaşıkları getiriyorum. Sonra da onları bir güzel yıkayalım. Evet arkadaşlar, ilk yıkanacak bulaşıklarımızı getirdim. Eee bir şey yok. Arkadaşlar bu yıkanmayacağı için bunu buraya koyuyorum. Evet. Önce bununla başlıyoruz şu kaseyle. Evet. Aa, bir saniye, ben havlu getirmedim. Boş verin aman. Onu da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açtım şimdi lavaboyu ve yıkıyorum. Yamuk ya, garip bir şey oldu, saçlarım açıldı. Evet. Evet, şimdi bunu bir güzel yıkıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk bulaşığımız yıkandı. Bunu da buraya koyuyorum. Şimdi bardağa geçiyorum. Bilgisayarda da en sevdiğim takipçimin bir videosu yayınlandı. Ona bakıyordum. Şimdi o bilgisayar sessize aldım çünkü ben de bir video çekiyorum. Evet, bunu yıkadık. Şimdi sıra geldi çatal bıçaklar arkadaşlar. Ben bunların hepsini bir yıkasam hiç problem olmaz. Annem, annem onları bir yıkıyor. Bulaşıkların daha çok hemen bitmesi için.
Evet. Bu arada arkadaşlar ben en son bir en sevdiğim oyun oynuyorum video videosu çekmiştim. O da çok beğenilmişti. En çok da benim, benim bizim ilk ilk YouTube'a yayınladığımız videomuz çok beğenilmişti. Belki onun da ikincisini çekebiliriz. Yani tam söz veremeyeceğim size. Çünkü çekmek istediğim o kadar daha video var ki hepsini aynı anda çekemeyeceğim için haftada size üç gün video gelecek ama sadece haftada sadece üç gün üç gün video gelecek. Pazartesiden başlayıp pazartesi, perşembe ve ve pazartesi videolar gelecek. Yani bu haftanın üç günü. Ben şu anda perşembedeyim. Evet arkadaşlar. Bu tabağımız da yıkandı. Çünkü ben bunun üzerine sufle pankek yemiştim. Ah, bitmiş arkadaşlar. Ben şimdi bir havlu havlu getiriyorum ve bunları güzelce kurulayıp gene yerine yerleştireceğim. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle tabağımızı şöyle kurutma beziyle kurutuyorum. Evet. İlk yıkanmış tabağımızı kuruttum. Şimdi sıra geldi bardağa. Bu annemin yeni aldığı kristal şeklinde böyle bir bardak. Şöyle. Yalnız arkadaşlar benim birazcık acele etmem lazım. Çünkü annem birazdan gelir. Daha oturma odasında toplanacaklar var arkadaşlar. Allah. Tap asla bardak gidiyordu. Şuradan kaseyi alamadım. Şimdi. Oo, on yedi, on yedi dakika. Yok, on sekiz dakika ve bir saniye olmuş arkadaşlar. Bayağı uzun uzun çektik. Evet. Şimdi geldik çatal kaşıklara. Çatal, bıçak, kaşık. Şöyle küçük bir çay bardağı, çay kaşığı. İki tane de çatal ve bir tane de bıçak. Daha yıkanacak olan bir sürü daha bulaşık var. iki üç tane daha var ama onları da şimdi hepsini getirip yıkayacağım ve yerlerini yerlerine yerleştireceğim. Evet arkadaşlar. Bunlar beş beş oldu. Evet arkadaşlar, ben bunları hemen yer, yerleştirip geliyorum.
Arkadaşlar ben az önce baktım da bulaşık falan kalmamış. Yani bulaşık fazla kalmamış. Ben de daha açıkçası yoruldum. Bunlar kalmış. Yani şunlar artık bir yıkarım. Gerçekten yoruldum. Evet arkadaşlar. Şimdi gene başladığım yerde videoyu sonlandırayım. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.